Gerçeklerin başı Muhammed Ali, erenler ceminde ayırma bizi. Hasan'la Hüseyin cihan bedeli, erenler ceminde ayırma bizi. Erenler ceminde ayırma bizi. Yetiş Allah ya Muhammed ya Ali. Elinde Zülfikar Ali Murtazay, İmam Zeynel Aba çok çekti cefa. Kurşun attılar İmam Bakır'ay, Cafer'in ilminde ayırma bizi. Cafer'in ilminde ayırma bizi. Yetiş Allah ya Muhammed ya Ali. Musa-i Kazım'da aldım gününü, Şahım Hulki Rıza açtı kolunu. Güzel pirim sürdüreyim yolumu, dostun kantarından ayırma bizi. Dostun kantarından ayırma bizi. Yetiş Allah ya Muhammed ya Ali.
Evden yakın aklımızda var mıydı?
Ta ki naki güneş doğdu aleme, boş göndermez dolu verir gelene. Hasan'ın askeri rahmet görene, güzel didarından ayırma bizi. Güzel didarından ayırma bizi. Yetiş Allah ya Muhammed ya Ali.
Burada, burada. Burada, burada.
Kapıyı sırlayın kapıyı.
Kul Erdalım ehli beyti seversen, Mehdi Resul zahirdendir bilirsin. Canın mayasını haktan alırsın, canan esrarından ayırma bizi. Canan esrarından ayırma bizi. Yetiş Allah ya Muhammed ya Ali. Hüh.
Mahmut e, Düvezimam mıydı?
İsmi ne?
Evet efendim.
İsmi ne?
Düvezimam söylemek e, sonundaydı. Dede Allah Allah Düvezimam söylendi. Bir Allah Allah de sana da söz hakkını o şekil vermiş olalım.
Eyvallah.
Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Dört yanımız atlı, atlımız bekçi, bekçimiz Hızır, öz birliğine, irtikat birliğine, hacet ile kabulüne, Allah Allah. Allah Allah günlerimiz kutlu ola, ağzımız tatlı ola, hak saklaya, Hızır bekleye, on iki mavlar katerinden, didarından ayırmaya. Üçler, beşler, yediler, on iki mavlar, on dört masum yürekler, on yedi kemerbestler, gözçümüz, bekçimiz ola. Hazreti Hızır cümlemizi utandırmaya, nar ateşine yandırmaya, darda bunda koymaya cümlemizi ya Rabbi. Devletimize, milletimize sağlık, sıhhat, huzur, birlik, dirlik nasip eyleye ya Rabbi. Nuru Nebi, Kereme Ali, Gülbenki, Pirbalım Sultan'ın Geracı Bektaşi Veli, Gerçeği Emrahı, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Aşk olsun. Evet genç.